Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Sesim çok çıkmıyor, kusura bakmayın. Hastayım, ona rağmen gittim. üç yıl sonra ya karı oynamaya geldim. Gördüğünüz gibi Köpük Hanım da burada. Arkadaşlar şimdi kar çok iyi tutuyor. İki babamı şöyle bir tokatlayalım. Sonra bakarız artık. Arkadaşlar bu arada İstanbul'da ben bu kadar iyi kar beklemiyordum. Kamerayı koymak için öleceğim baba.
Şimdi ne yapıyorsunuz ablayla siz? Ne yapıyorsun? Şşt, tepişiyor musunuz ablayla? Yakala ablayı, yakala ablayı. Ablayı yakala.
Zorla oldurma bizi
Abla abla. Ablaya git ablaya. <laughs> Abla uyudu köpük.
Nasıl bir galaksi? Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi?
Ablamız uyudu.
Yanımda yoksun iyi mi böylesi?
Güzelcik uyudu.
Aklım almıyor geldiğin yer neresi?
Gel buraya.
Nasıl bir galaksi?
Köpük gel. Ablaya bak ablaya.
Eline beline dokunamaz oldum. Su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz oldum. Bittim özüme sözüme dönemez oldum. Kulun oldum, kapına kölen oldum.
Arkadaşlar şimdi mekan değişikliği ve benim mekan değiştirme yolum aşırı tuhaf. Arkadaşlar şimdi tarihin en tuhaf kayma tecrübesi. O neydi hasbinallah ya. Gelin şimdi bir de diğerinden deneyeceğim. Herhalde uzaya falan fırlıyorum.
Herhalde uzaya falan fırlayayım.
Haydi. Bismillah'la başlarız. Üç, iki. Ne yaşıyorum ya. Arkadaşlar karın üstüne oturdum.
Hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, soru durma beni tavrını tarzını saklamadan gel zorla, oldurma bizi memleket.
Ya göremiyorum. Bu kadar kolay mı diyor sana? Salak büyümdük böyle. Arkadaşlar kardan adam yapmakla yola çıktığımız şey yani E, domuzcukla sonuçlandı. İlk önce ayıcık yapmaya çalıştım. Ben Voldemort'a benzettim. Sonra domuzcuk oldu. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Şimdi Allah'ın izniyle biz de yukarıya çıkacağız. Hava bir anda aşırı soğudu çünkü. Haydi gelin gidiyoruz.
Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi, yanımda yoksun iyi mi böyle?
Evet aşklarım, bir videonun daha sonuna geldik Allah'ın izniyle. Ee, üç yılın kar hasretini ben gariban İstanbul çocuklarından biri olarak hala gideremedim. Başka yerlerde daha güzel yapmıştır. İnşallah herkes çok güzel oynamıştır. Kar hasretini bütün Türkiye giderebilmiştir umarım. Ee, ne diyeyim başka? Ben de yoruldum dışarıda kardan ay, kardan adam yapma yoluyla kardan domuzcuk yapmaya geldi sıra. <laughs> Öyle bayağı eğlenceli bir kar oyunu, oyunu oldu bizim için. Kar videosu oldu. Köpük de çok eğlendi. Ben köpüğü falan da yıkadım. Şimdi kendime çay koydum falan öyle. Bayağı eğlendim arkadaşlar. Hastayım. Belki bir daha çıkarım çıkmam bilemiyorum. Ama muhtemelen e, daha yağar. Daha yağarsa yarın da çıkarım. Ondan sonraki gün de çıkarım. Pazartesi de yağarsa belki yine okullar tatil olur, emin değilim. Ama yani ne diyeyim artık. Allah biliyor kalanını. Aşklarım, hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir de hala videomu beğenmediyseniz videomu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bay bay.
Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni. Ne tarzını saklamadan gel, zorla oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi? Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi, yanımda yoksun iyi mi böylesi? Aklım almıyor geldiğin yer neresi? Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum, su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz oldum, bittim özüme sözüme dönemez oldum. Kulun oldum.